Herkese selam arkadaşlar, ben Bayram. Bugün sizlere Game of Thrones'la karşınızdayım.
Bölgedeki tüm düşmanları
Bugün uyku modu oynayacağım. dörde dört herhalde. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yani oyun oynamaya çalışacağız artık. Bu kaç eldir sürekli video çekeceğim diye oyundan atıyorlar ya da V L P'den atıyorlar. Bir türlü çekemedim. Yani biraz farklı olsun, sürekli o karakterle o dövmesiyle video çekmekten sıkıldım. Ama bilmiyorum ama sıkıldım, bilmiyorum.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Mavi takımda ölen yok. Tam kafadan.
Sen git.
Tam ikili kazandı.
Sen de git oradan kardeş. Yani biraz değişiklik olsun, uyku modu oynayalım tarzında. Yoksa ben normalde bölüm oyunu severim.
Bölgedeki tüm düşmanları ilk kaybını verdi.
Üf be. Lan can bırakmadı ki bende. Neyse, yapacak yok.
Görev tamamlanamadı.
Kazanmak da var, kaybetmek de var arkadaşlar. Ya bu videoyu on ikiden önce yükleyebilirsem ne mutlu bana. Ama zannetmiyorum. Adam artık atıyor, atıyor kendini. Bir de Zoyan'ın kalanında. Boş. Zalim Forza.
Tüm düşmanları haklayın.
Lan bu adamın sesini daha önce...
Tam kafadan büyük kurt.
Sen de git kardeş.
İlk kan. Tam ikili combo.
Senin bombana tükürüm lan kardeş.
Savaş kurdu.
Kardeş hiç çıkıp giremem çünkü videodayım.
Tam kafadan.
Biri daha gitti.
Sinsi atak. Süper kurt. Kral, kral benim.
Neyse aldım bari.
Görev tamam. Kazan.
Evet arkadaşlar, hangi tür içerikte video çekmemi istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Ama en önemlisi kanala abone olabilirseniz memnun olurum. Çünkü e, kanal büyürse daha iyi yerlere gelebiliriz.
Bölgedeki tüm düşmanları
Ben buradan niye geldim ya?
Keşke buradan gelmeseydim.
Henüz ölen
Biraz değiştik. Lan ben bunu nasıl alamadım?
tam kafadan.
Duvar atık da boş. Al oradan, al oradan, al oradan. Lan bak ben biliyordum, vallahi biliyordum arkada ya. Resmen aynen aynen aynen.
Tam
Yine ben aldım bak. Ben olmasam bunlar alamaz ha. Bak hep ben. <laughs> Kardeş ölüyoruz da.